altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinden sonra özellikle İskenderun'da sanayi alanlarının ve maden ocaklarının, taş ocaklarının hali hazırda var olduğu bir bölgede altı Şubat depremini yaşamış olmak üstümüze daha büyük bir kirlilik yükü getirdi. Ee, idarenin bu konudaki tavrı deprem dolayısıyla bir elbise giydirilerek işte taşa ve asfalta, betona ihtiyacımız var. Ancak burada sağlık etki maliyetleri açısından insan sağlığı ve çevre sağlığı gözetilmeden bu işler yapılıyor. Bunu modern evlerde, Akbağlar'da, Sakarya Mahallesi'nde en fazla ciddi olarak sıkıntı yaşayan yurttaşlarımız var. Sarıseki'de, Akçay'da, Güzelçay'da, yani esasında Körfez'in her bir noktasında, her iki tarafında da bu kirlilik yükünü yaşıyoruz. Yine deprem dolayısıyla Antakya'da, Samandağ'da, dün Karaçay'daydık. Ee, orada büyük bir Karaçay bucağında yedi mahalleyi, yedi köyü etkileyen, otuz bin nüfusa sirayet eden bir kirlilik yükü var. Antakya ve Defne'de, Yayla Dağı'nda, Altınözü'nde ciddi bir ekokırım. Burada artık bunu biz şöyle tarif ediyoruz. Bir ekokırım suçu işleniyor. Biz burada idareden, başta Hatay Valiliği olmak üzere ilgili tüm kurumlardan denetimlerini arttırmalarını ve bu konuda özellikle kamyonların, şantiyelerde çalışan bu ağır tonajlı kamyonların yolları bozmaları, çocuklar için mahalle aralarındaki güvenlik riski taşıyan her bir noktada daha elverişli koşullarda çalışabilmeleri için denetimin mutlaka yapılmasını ve var olanların üstüne daha da yeni taş ocağı ve maden ocaklarının açılmamasını ve idarenin bunları durdurmasını talep ediyoruz. Çünkü bunu da şundan dolayı söylüyorum. altı Şubat'tan sonra bakın ÇED süreci işletilmeyen doksan tane taş, maden ve hazır beton santraline e, işletme hakkı veriliyor. Şimdi e, Orman Müdürlüğü'ne, anıtlara, tarım alanlarına, yerleşim alanlarına, ibadethanelere yakın olan birçok bölgede yola sıfır, mesela Karaçay'da karayoluna sıfır yapılan bu beton santrali gerçekten pes dedirtecek noktaya geldi. O bakımdan üç beş yıl, on yıl ekonomik ömrü olan bu işletmeler binlerce yılda oluşmuş dağ, taşı, kuyu, kuzuyu, efendim bu ekosistemin içinde yaşayan canlı varlıkları büyük bir tehdit unsuru haline getiriyorlar. Taş ocakları ve maden ocakları o kadar hoyratça iş yapıyorlar ki dinamit patlatıyorlar. Bunu yetkililer geldiğinde, özellikle Sayın Kurum geldiğinde kendilerine toplantılarda da ifade ettik. Atılan dinamitlerin gecesi gündüzü yok. Hafta sonu mesai saati yok.
Dolayısıyla insanlar deprem yaşamış bir kentte yine bir korku, endişe içerisinde insanlar yataklarından geceleri sabahın çok erken saatlerinde fırlıyorlar. Çocuklar kalkıyor, korkuyor. İnsanların evlerinde bakın e, koca koca yarıklar oluşuyor. Zeminde sıkıntı yaşıyorlar. Dolayısıyla bu deprem riski, deprem riski olan bu bölgede bu dinamit patlatmalarının da mutlaka belli bir düzen içerisinde. Tabii burada belli bir düzen derken e, gece saatlerinde, sabah erken saatlerde ve ulu orta dinamit patlatmamalarını buradan talep ediyoruz. E, kolluk tarafından, e, muhtarlıklar kanalıyla mutlaka yurttaşların e, yapılacak işin takviminin, dinamit patlatmalarının olacağını mutlaka ifade etmeleri gerekiyor. Bu konuda e, kolluğa da büyük iş düşüyor. Kafasına göre şirketler mahallelerin arasında kamyonlarını gezdiriyorlar, yolları bozuyorlar, iki defa maliyet oluşturuyorlar. Hem sağlığımızı bozuyorlar, hem çevreyi bozuyorlar. Güya amaçları yeni bir şey yapmak, deprem için kenti ihya etmek ama var olanları da elimizden e, alıyorlar. Bu bakımdan mutlaka mülki idare amirlere de büyük işler düşüyor.